Kırmızı Kanat her sabah yavaş yavaş kanat çırparak ağaçların arasından, yolların üzerinden uçardı. Bu yol onu okuluna çıkarırdı. Sabah güneş doğmadan uzaktan duyulurdu kırmızı kanadın sesi. Erkenden yuvasından çıkar, çimen kokusunu içine çekerdi. Sabah saatlerinde hafifçe nemli olan çimenler, ara ara çıkan gelincikler, tüylerini okşayan rüzgar ve koku, kırmızı kanadın güne başlarken kalbine doldurduğu güzelliklerdi. Okula gelince ağacın en yüksek dalına konardı. İşte o anda kendini kocaman bir kuş gibi hissederdi. O sabah da yine sevinçle uçup çimenlerin üzerine konmuştu. Öğretmen kuş, "Günaydın miniğim," dedi. Birden yüzündeki gülümseme kayboldu kırmızı kanadın. "Günaydın," dedi sadece. Uçup biraz öteye kondu. Öfkeli öfkeli bir oraya bir buraya zıplamaya başladı. Öğretmen kuş biraz sonra yanına gelip "İyi misin?" diye sordu. Kırmızı kanat, "Bana miniğim deyip durmayın öğretmenim, ben artık büyüdüm," diyerek cikcikledi. "Elbette büyüdün miniğim," deyip kocaman sarıldı öğretmen kuş. Öğretmen uzaklaşınca kırmızı kanat gölgesinin uzunluğuna baktı. "Evet, gerçekten büyüdüm," diye mırıldanırken diğer öğrenciler gülmeye başladı. Öğretmen kuş, "Kırmızı kanat, miniğim bak arkadaşların geldi," diye seslendi. "Minik, minik, minik," diye söylendi kırmızı kanat. Ay, umarım arkadaşlarım öğretmenimin bana minik dediğini duymamıştır. Arkadaşları hiçbir şey demeyince rahatladı. Mor kanat ve beyaz kanatla oynamaya başladı. Biraz sonra uzaktan Martı öğretmenin geldiğini gördü. Başka bir kuş okuluna misafir öğretmen olarak gitmişti. Bir haftadır yoktu. Hepsi onu çok özlemişti. Öğretmen kuş sevinçle, "Hoş geldin miniğim, çok özledik seni," diyerek karşıladı öğretmen arkadaşını. Mutlulukla kucaklaştılar. Kırmızı kanat öylece kaldı. Martı öğretmene, kocaman kuşa miniğim mi dedi? Ben mi yanlış duydum? Diye düşünürken Martı öğretmen, "Neredeymiş benim canım öğrencilerim, kıymetli miniklerim?" diye sordu. Kırmızı kanat, "Nasıl yani? Minik derken sevdiklerini mi anlatmış oluyorlar?" diye sordu kendi kendine.
Arkadaşlarının bu konuyla hiç ilgilenmedikleri aklına geldi. Demek ki hepsi bunu biliyordu, dedi hayretle. Martı öğretmenin yanına giderken, "Martı öğretmenim, minikleriniz burada," diye seslendi. Bizim kuş okulunda güzel bir gün daha başlıyordu.